Merhaba arkadaşlar, gecenin sorusuyla sizlerle beraberiz. Bugün sizlerle beraber bir yamuk sorusu çözmeye çalışacağız. Umarım faydalı bir soru olacaktır. Vakit kaybetmeden hemen sorumuza geçelim isterseniz. Sorumuz şöyle ifade ediliyor. A B C'de yamuk, E F K L dik yamuk ve bu dik yamukla e, başlangıçta verilen, verilen A B C D yamuğunun A D kenarıyla F K kenarının birbirine eşit olduğu bize soruda verilmiş. Yine A D ve F K çakışacak şekilde yamuklar yandaki gibi birleştirildiğini ifade ediyor. Yani E ve L noktalarındaki açılar doksan olduğundan şuradaki açılar hemen doksan derece geldi. Şu şekilde yerleştirmiş olur şekli. Yine buradan E F ile L K'nın toplamının yirmi birim. Yani ben şuraya A desem, şuraya B desem. Yani burası A, şurası B olmuş oldu. A ile B'nin toplamının yirmi birim olduğu ifade ediliyor. Yine buradan B C uzunluğu, yani şu parçanın on birim olduğu verilmiş soruda. Buna göre A B C'de yani başlangıçtaki şu yamuğun alanı nedir diye, nedir diye bize sormuş arkadaşlar. Önce dik yamuktan, şuradaki yerleştirmiş olduğu dik yamuktan yola çıkalım biz. Şimdi ben şuradan e, A D kenarının orta noktasını alsam, şuraya da T noktası demiş olsaydım. Şimdi birebir oran varsa ilk aklımıza gelecek olan ifade burada ne olması lazım? Orta taban. Hemen şuradan şöyle bir orta taban çektik. Dikkat ederseniz buradaki dik yamuk için burası orta taban. Orta taban ne olacaktı? Alt tabanla üst tabanın toplamının yarısı olacaktı. Alt tabanla üst tabanın toplamına zaten sorunun içerisinde yirmi birim olduğunu vermişti o zaman bize. ikiye bölersem de yani T H dediğim uzunluk ne olacaktı buradan? A artı B bölü ikiye eşit gelecekti. E bunun da zaten yirmi olduğunu verdi demiştik. yirmi bölü ikiden de ne gelmiş oldu? on. Yani şuradaki uzunluk ne geliyor arkadaşlar? on birim gelmiş oldu. Bir de hemen şuradan yamuktan şunu hatırlarsak soruyu bitirmiş olacağız. Yamukta yan kenarlardan birinin orta noktasını alırsak şöyle, bu orta noktayı da diğer köşe noktalarıyla birleştirdiğimiz anda oluşan bu üçgenin alanı, yani şurası A B C D yamuğu olmuş olursa bu oluşan üçgenin alanı, yani alan A D E dediğimiz üçgen tüm alanın yarısına eşit olacağını bilmemiz gerekiyor. Hatırlamıyorsan şunu yapabilirsin arkadaşım. Şuraya S bir, şuraya da S iki dersek, şunu şöyle uzatırsam kelebek olacak şekilde. Bakın birebir oran olduğundan buranın alanı S bir ise benzerlik oranı zaten bir geliyor. O zaman buranın alanında ne geldi? S bir. Şimdi buradaki oranın aynısı şurada da mevcut olacağından şuraya da T dersek A D T üçgenine baktığında bak tabandaki oran bire bir geldi. E şuranın alanı S bir artı S iki ise o zaman buranın alanında ne olmuş oldu? S bir artı S iki geldi. O zaman bu özelliği burada kullanmaya çalışalım. Yani T noktasını tutup C noktasıyla şöyle birleştirelim. Bir de T noktasını tutalım, şöyle B noktasıyla birleştirelim. O zaman bu oluşan üçgenin alanı, yani alan T C kısım arkadaşlar tüm alanın yarısı olacak. Yani alan A B C D Bölü ikiye eşit olacak. E şuranın alanı da tabanı on, yüksekliği on olduğundan on çarpı on bölü iki geldi. E bize de şuradan alan A B C D bölü iki olduğunu söylemiştik zaten. Şu ikiler gitti. O zaman buradan istenilen alanda ne gelmiş oldu? on çarpı ondan yüz. Yani doğru seçeneğimiz buradan ne geliyor arkadaşlar? Edirne gelmiş oldu. Umarım faydalı bir soru olmuştur. Bir diğer videomuzda görüşmek üzere. Esen kalın, hoşça kalın. Hayırlı geceler olsun.